4 Temmuz 2024 Perşembe gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Evet, bugün ayın İkizler Burcu'ndaki seyrine devam ettiği bir gündeyiz. Günü de ayın İkizler Burcu'ndaki seyriyle tamamlıyor olacağız. Ve yeni güne geçerken aslında gece saatlerinde de ayın Yengeç Burcu'na geçtiği enerjiye bürünüyor olacağız açıkçası. Günün genelindeki ayın İkizler Burcu enerjisi oldukça iletişimsel anlamda enerjik olacağımızı anlatırken konuşmalar, görüşmeler, dedikodular için uygun bir zaman diliminde olduğumuzu da anlatıyor. Şimdi bugünün enerjisine biraz dikkatli olmakta fayda var. Bugünün enerjisi biraz zorlayıcı temaları da beraberinde getirdiği için karşılaşacak olduğumuz sıkıntı ve engellere karşı biraz daha farkındalıklı tarafımızı çalıştırmaya lütfen özen gösterelim. Güne Ay Satürn arasındaki olumsuz görünümle başlıyoruz ve Ay Satürn arasındaki bu olumsuz görünüm ister istemez güne uyandığımızda biraz umutsuz, mutsuz, depresif, biraz daha beklentilerimizle alakalı modumuzun düşük olduğu enerjilerin çalışabilecek olduğunu anlatıyor. Çekingen, duygularımızı gizleyen, duygularımızı hatta içine atan bir enerjide olabilecek olduğumuzu anlatırken iniş çıkışlı bir duygusal ruh halinde olmak, bir anda ümitsizliğe kapılmak, kendimizi çaresiz hissetmemizi neden olabilecek durumlarla karşılaşabilecek olduğumuzu anlatan konulara karşı da dikkatli olmamız gerektiğinin vurgusunu yapıyor açıkçası. Kendimizi suçlayan bir enerjide olacağız. Hele bir de bilinçaltı kökümüzde gerçekten özgüvensizlik teması varsa, işte bu enerjilerin çok daha fazla ortaya çıkıp kendini gösterecek olduğu ve bu enerjilere dair o özgüvensizlik temasının kendi bilinçaltımızda yer ediyor olması çok daha fazla karşılaşacak olduğumuz konu ve durumlara karşı suçluluk duygusu hissetme enerjisini daha yoğun çalıştırabilecek olduğumuzu anlatıyor. Dikkatli olmaya özen gösterelim lütfen. Karamsar bir modda olacağız. Biraz depresif. Olaylara bakış açımız direkt olumsuzlukla çalışacaktır. Yani bu olmaz ki, yapamam ki, beklediğimiz bir haber varsa gelmez ki, zaten niye gelsin ki gibi dediğimiz olumsuz enerjileri çalıştırabilecek olduğumuzu anlatıyor. Umutsuzluk, biraz baskı hissetmek, tatminsizlik enerjisinin yoğun bir şekilde çalışacak olması ister istemez bizim de kendimizi gene bu olumsuz duygular ve durumlar içerisinde bulabileceğimizi anlatıyor Baktığımızda günün ilk temasında. İrade zayıflığı demek bu. İrademizi ortaya koyarken de çok böyle doğru davranan tarafta olamayacağımıza dair enerjilerde çalışacaktır. Dikkatli olmaya özen gösterelim lütfen. Biraz aşağılık kompleksine girebiliriz. Dikkatli olalım. Gerek yok. Biraz daha farkındalıkta kalalım. Yani evet, hani bu enerji çalışıyor ama bu enerji çalışırken peki ben bunu nasıl düzeltebilirim? Aslında bunun kökü nereye gidiyor gibi durumlara bakmakta fayda var. İş ve kariyer hayatımızla alakalı karşılaşabilecek olduğumuz engeller, gecikmeler, beklediğimiz haberlerin çok da istediğimiz gibi gelmeyecek olması. Hani çıtayı çok yüksek tutmamakta fayda var günün ilk yarısında. Beklediğimiz haberler ya da hayatımızda olabilecek oluşumlara karşı çıtayı çok da yüksek tutmamaya özen gösterelim lütfen. Blokajlarla karşılaşabiliriz. Gecikme durumları söz konusu olabilir. İşte ödemelerde gecikme, imzalarda gecikme, toplantılarda gecikme, bir yere yetişememe, sürekli bir engele takılmak, bir sıkıntıyla uğraşmak gibi ya da bir şeylerin eksik kalması gibi durumlar yaşanabilir. O yüzden çok da hani enerjiyi zorlamayın, olur mu? Belki de olmaması gerek. İptallerle bile karşılaşabilirsiniz. Yani ben bu kadar hazırlandım, işte bu toplantıya da sunuma da bilmem neye de ama iptal edildi. Ya vardır onda bir iptal edilmesinde bir hayır. Belki de gerçekten o sunumuna bir daha bir bak, göz gezdir bakalım. Aslında belki de eksik kalan bir yerler var ve sistem bilerek bunu engelledi ve seni bloke etti bu alanda ki bir kontrol et, düzelt, gözden geçir diye bu enerjide çalıştırıyor olabilir. Bu anlamda da unutmayın lütfen ve hayatımızda otorite figürü olarak gördüğümüz kişilerle bir araya gelmek, onlardan destekler bulmak, onların aklına, fikrine, tecrübesine güvenerek işte oluşum enerjilerini çalıştırmak adına, onların tecrübelerine başvurmak adına uygun bir zamanda olmadığımızı da anlatıyor açıkçası. Öğle saatlerine doğru biraz rahatlayacağız. Ay Kiron arasındaki olumlu görünüm devreye girecek. Şifa ve şifalandırma çalışmaları yapmak adına uygun bir dönemde olduğumuzu anlatıyor. Özellikle günün ilk yarısında aksattığınız, bozduğunuz ilişkiler, konular, durumlar varsa bunları derlemek, toplamak, düzeltmek adına destek veren bir enerjide çalışıyor olacak. Ama tabii burada en azından hani o güne bir melankolik uyanmıştık ya, biraz hani depresif, umutsuz, mutsuz uyanmıştık ya, işte o enerjinin nedenini belki de çözmek, içimize bir yolculuk yapmak, o içimize yolculuk yaparken bu nedenle belki de yüzleşmekten kaçtığımız bir konuydu bu. Ve biz bunu hani hasır altı etmiştik. Kilitli sandıklara saklamıştık. Çok da yüz göz olmak istemiyorduk çünkü korkuyorduk bununla yüzleşmeye. Ama aslında işte bu yüzleşmemizin aslında yaşanıp şifa enerjisinin çalıştırılmasının doğru olacak olduğunu gösterebilir. Etrafımızda Cesarete ihtiyacı olanlar, desteğe ihtiyacı olanlara maddi ya da manevi anlamda destek vermek, onları cesaretlendirecek konu ve temaları çalıştırmak ya da kendimizin cesaret etmeye korktuğu konu ve temalar varsa işte öğle saatlerine yakın saat diliminde o konulara dair harekete geçebilecek olduğumuz, cesaretle adım atabilecek olduğumuz konu ve temaları da çalıştırabiliriz. Yani irademizi ortaya koymak istediğimiz konular varsa bu anlamda da destekler bulabilecek olduğumuzu anlatıyor açıkçası Ay Kiron arasındaki olumlu görünüm. Etrafımızda yardım ve yardımlaşma temalarıyla alakalı enerjileri de çalıştırabiliriz. Başkalarının hayatlarına dokunmak, ruhlarına dokunmak, kalplerine dokunmak, onları iyileştirmek, onların yüzünde gülümsemeye neden olabilecek ufacık bir enerjiyi çalıştırmak, sadaka vermek mesela. Gerçekten sadece bir hayrı yaparken evet kendimize yapıyoruz aslında. İnsanız çünkü egoyuz. Bu çok normal. Ego zaten bizi biz yapan şey ama bunu aşırıya kaçmamaya özen göstererek. Ama bir sadaka vermek, sokak hayvanlarına yardımda bulunmak, işte onlara bir kap bir su vermek, hayvan derneklerine yardımda bulunmak, ne bileyim ben çocuk esirgeme kurumu, kadınların işte pembe çatı gibi alanlarda gerçekten yardıma ihtiyacı olan kadınlara destek olmak, el uzatmak gibi. Bakın her türlü konu olabilir. Her türlü konu. Hiç önemli değil neye yardım ettiğiniz. Ağaç dikebilirsiniz, eğitime katkıda bulunabilirsiniz, hayvana, insana, bitkiye ama çalıştırın, çalıştırın ki kendi yüklerimizden, günahlarımızdan ve karmalarımızdan arınabilecek olduğumuz o enerjileri çalıştıralım. Unutmayın, aslında yaptığımız her iyilik kendimiz adına toprağa attığımız bir tohum. Bunu da unutmayın lütfen, olur mu? O yüzden öğle saatlerinde böyle çalışmalar da yapabilirsiniz. Ruhsal, spritüel çalışmalar yapmak, dua, olumlama, namaz, zikir, meditasyon çalışmaları yapmak isteyenleriniz varsa gene öğle saatlerindeki bu dilimi çok rahat değerlendirebilirsiniz. Günün ikinci yarısından itibaren tüm akşam boyunca dikkatli olunması gereken bir enerji devreye girecek. Ay Neptün arasındaki olumsuz görünüm. Aldanmalara, yanılgılara, aldatılmalara, yalana, dolana, iftiraya, entrikaya, spekülatif anlamda gelebilecek haberlere karşı dikkatli olunması gereken bir enerjinin çalıştığını anlatıyor. Lütfen günün ikinci yarısından itibaren hayati kararlar almamaya özen gösterelim. Her duyduğunuzu, her okuduğunuza, her izlediğinize inanmayın. Mutlaka arkasında farklı durumların olabilecek olduğuna dair bakış açınızı çalıştırmaya özen gösterin. Sorgulayın. Körü körüne haldır haldır bir şeylerin peşinden gitmeyin lütfen. Belki de ülke olarak en büyük Açığımız burası. Kim ne söylese hemen ardından haldır haldır gidip hiç sorgulamadan, yargılamadan maalesef hani derler ya, bir deli bir kuyuya taş atıyor, 40 akıllı ardından gidiyor diye. Aynen öyle bir enerjiyi çalıştırıyoruz. Lütfen sorgulayalım, yargılayalım, arkasına bir bakalım, bunun arkası ne kadar dolu, bu söylenenler, yazılanlar, çizilenler, oynananlar, izletilenlerin altının ne kadar dolu olduğuna bir bakalım lütfen. Yalan dolan haberler duyabilirsiniz. İmza atacak olduğunuz konularla alakalı lütfen önünüze gelen kağıtları iyi okuyun. Birkaç kere okuyun. Bakın, görün lütfen. Şöyle yüzeysel okuyup geçmeyin. Sonrasında pişman olabilecek olduğunuz durumlarla karşılaşabilirsiniz. Aynı zamanda ilişkilerde dikkatli olmaya özen gösterin. Sizden gizlenen, saklanan durumların ortaya çıkması ya da sizin gizlediğiniz, sakladığınız konu ve durumların ortaya çıkması, sırların açığa çıkması, bunlardan kaynaklı yaşanabilecek ilişkilerde anlaşmazlıklar, ayrılıklar, kopuşlar, hayal kırıklıkları, gözyaşları gibi durumların yaşanabilecek olduğunu anlatıyor. Dikkatli olmaya özen gösterelim lütfen. Hem maddi hem manevi anlamda kayıp verilebilecek bir enerjiye işaret ettiği için lütfen daha temkinli adımlar atmak, daha hem akılcı tarafımızı çalıştırmaya özen gösterelim ama yüzeysel kalmadan daha doğru bir bakış açısı içerisinde olmaya da dikkat edelim lütfen. Duyduğumuz her şeye inanmamakla beraber tabii ki bu enerjiyi biraz daha doğru çalıştırmak adına yardım ve yardımlaşma temaları içerisinde olmak ve günün genelindeki o nasıl diyeyim, şifa enerjisini aktif ettirmek daha doğru olacaktır. Bu tarz çalışmalarda yapabilirsiniz. Yaratıcılık ve sanatla ilgilenenleriniz adına aslında güzel bir tema çalışacak. Evet, yani farklı eserler ortaya koyabilirsiniz. Farklı eserler, farklı projeler, farklı farklı konularda ortaya çıkabilecek olduğunuz bir enerji çalışacak ama çok minnoş olmayacaktır. Bu daha sert enerjilerin ve eserlerin ortaya çıkmasını sağlayan durumlar olacaktır. İlişkilere dikkat. Yaşanabilecek yanlış anlaşılmaların geri dönülemez durumlara ilişkinizi sürüklemesine lütfen izin vermeyin. Daha temkinli, daha gerçekçi bir bakış açısı içerisinde olmaya da özen gösterin. Harcamalarınıza dikkat edin. Özellikle internet üzerinden yapacak olduğunuz alışverişlerinizde bir kere ödedim, ay gitti mi gitmedi mi, hadi bir daha ödeyeyim derken 2-3 kere tıklayıp cebinizden gereksiz yere çok fazla para çıkmasın lütfen. Geri dönüşü çok zor olabiliyor bazen çünkü uğraş gerektiriyor. Yanılgılara, aldanmalara, aldatılmalara, hayal kırıklıklarına, gözyaşlarına, yalana, dolana, entrikaya, dedikoduya dikkat. Gerçekten çok dikkat etmemiz gereken bir döngü. Saat 23.43'ten itibaren Ay İkizler Burcu'nda boşluğa girecek. Saat 23.51'i gösterdiğinde ise Yengeç Burcu'na geçiyor olacak ve biz yeni güne, yani Cuma gününe merhaba dediğimiz saat diliminde Ayın Yengeç Burcu'ndaki seyrini deneyimliyor olacağız. Onu da yarın konuşalım isterseniz. Bugünlük benden bu kadar olsun. Sevgiyle, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gününüz olsun efendim. Lütfen dikkatli olmaya özen gösterin. Bu videoyu izleyin ve çevrenize izletin. Sevdiklerinizi lütfen kanala davet etmeyi ihmal etmeyin. Yorum ve beğenilerinizi de benden eksik etmeyin. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.